Minişler Gizemli Miniş Bölüm iki. Sırlar. <laughs> Ne olacak kankam, ölecek mi? Ne yapacağım ben? Senin derdin ne? Hepimizi neden öldürmeye çalışıyorsun? Zım. Nereye gitti bu şimdi? Tam da istediğin gibi davranıyorsun. Ne? Tam da istediğim gibi davranıyorsun dedim. Tam da yapman gereken bu. Miniş öldürmek mi? Evet. Ama bundan sonra sen de ölü bir şekilde mezarlıkta azap çekeceksin. Ne? Kusura bakma. İyi geceler. Hemen kaçmam lazım. Karşıma çıkan ilk ev. Saklanmam lazım. Dilenci gibi davranayım en iyisi. <clears throat> Kapı çaldı. Kimdir ki? Kim o? <clears throat> Benim küçük bir dilenci. Dilenci ha? Tamam. Buyur gel içeri. Sağ ol. Ellerin kanlı mı senin? Yo değil. Emin misin olmadığına? Ee, şey, e, ayağım bir dikene battı da diken yüzünden patim kanadı. Aa, bir yerde kesik var mı? Bir bakayım. Yok yok yok, bakma. Bana kalacak bir yer verebilir misin? Veririm, hadi beni takip et. Birkaç gün burada idare et. Çok sağ ol. Hadi gel. <sighs> Sağ ol. Bana bir yerden tanıdık geliyor ama nereden? Neyse. Bu işin içinde bir iş var. <laughs> Ne yapacağım ben? Patim. Öldü mü? Aa, ay. Aa. Linda. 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 Nerede olabilir bu kız? Linda. Kartopunun sesi bu. Kartopu.
Bu. İyi misin sen? Ben iyiyim. Ya sen? Her yerin kan içinde. Önümüze gelen bir eve girmemiz lazım. Umarım yardımsever biri çıkar. Umarım yani. Hadi o zaman bir yere girelim. Böyle pazar maceramızın kanlı biteceğini hiç bilmiyordum. Seni kim bıçakladı sen hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. O Lena'ydı kesin. Yalan desem yalan değil vallahi. Hava aydınlanmaya başladı biraz. Evet, böylesi daha iyi. Bir geceyi dışarıda geçirdik. Çok şanslıyız. <laughs> Hadi önümüze çıkan ilk eve. Bak bir ev var. He, gene şanslıyız. Aynen kanka. Hadi kapıyı çalalım. Ay gene kim geldi? Kimseden de rahat yok. Açayım kapıyı. Aa, hoş geldiniz kızlar. Siz kimsiniz? Ben Kartopu. Ben de Linda. Şey, ben miniş yüzünden bıçaklandım da birazcık kanlı e, bazı yerlerim de kanım durmazsa e, ağır bir hastalığa yakalanabilirim. Sadece az bir şeycik. Sizde durabilir miyim? Tabii ben de. Nasıl isterseniz hadi içeri. Bu kimin patiği izi böyle? O da kanlı. Şöyle buyurun. Ay sağ olun. Oo, bunlar Linda ve Kartopu'nun sesi. Ne yapacağım? Bu yaşlı yetimhanenin hapis hapishanesinde durmak istemiyorum. Annem ve babam yok. Beni kandırdı o miniş. Aa, gidiyorum ben. Hemen gitmem lazım. Çenem titriyor. Ne yapacağım ben? Hapishaneye gitmek istemiyorum. Her şey senin yüzünden. Geber. Katil oldum. Hayatımı mahvettin. Artık kardeşimi de çözebilirim. Bu pis kaplanın yüzünden kardeşimi ve annemi öldürdüm. Son kalan kardeşim. Onu da ben kurtaracağım. Evet efendim, öldüreceğiniz miniş bunun arkasında. Aç. Buyurun. Burada duruyor. Teşekkür ederim. Sen çıkabilirsin. Peki.
İyi misin? İ- İyiyim. Bırak beni. Zaten onu yapmaya çalışıyorum. Teşekkür ederim abla. Önemli değil. Hadi gidelim. Devam edecek.